Sen ne ahlaksız bir adamsın be. Küçücük çocukları korkutmaya utanmıyor musun? Tabii gücün onlara yetiyor değil mi? Ha? Korkaksın çünkü. Zavallısın sen.
Hop hop! Ne oluyor be? Ekmek yediğim yerin önüne gelip bana hakaret ediyorsun. Hanımefendi. Allah Allah. Bakın ben bana hakaret eden insana ne diyorum? Hanımefendi diyorum. İşte bu kadar da saygılı bir insan bu adam.
Sus bakayım sen. Terbiyesiz. Sen Eylül'ü arayıp tehdit etmedin mi? Ne istiyorsun benim çocuklarımdan ya? Sapık! Sapık!
Ben çocuklardan ne isteyeceğim canım? Siz asıl kendinize bakın, kendinize. Yetimhane yuvası mı, aşk yuvası mı vallahi belli değil. Çocukların hepsinin sevgilisi var be. Erkeklerin biri gidiyor, biri geliyor kapıya. Ondan sonra da gelmişsiniz buraya bana, beni vidi vici. Ha!
Kemal, vallahi seni mahvederim. Mahvederim seni. Eşek! Pis!
Ha! Hay! Hanımefendi. Ay küfür de bilmiyor vallahi ha. Küfür de bilmiyor. Bana bak. Benim canımı sıkma. Vallahi de billahi de şimdi elimden bir kaza çıkacak ha. Hadi yürü, yürü.
Sen şimdi görürsün.
Ne yapıyorsun sen ya? Şşt. Ne yaptın sen ya?
Kemal, çocuklarımdan uzak dur. Vallahi bu taşı kafanda kırarım seni.
Darp var, hakaret var, şahitsiniz. Vallahi de billahi de şikayetçiyim, şikayetçiyim kardeşim. Bunu yanına bırakma Feride Hanım. Dağıttı arabayı kadın ya.